Merhaba, bugün sizin için Eskişehir Akarbaşı'nda e, oldukça ilginç bir binayı masaya yatırıyoruz. Hani şu daireleri uzun zamandır ilanda olan ama bir türlü satılamayan bina. İnsanın aklına hemen geliyor. Neden acaba? İşte bu sorunun peşine düştük ve elimizde sağlam bir kaynak var. Bölgeyi iyi bilen bir emlak danışmanı Arif Minak bu binayı detaylıca analiz etmiş.
Evet, bu analiz aslında sadece bir binanın öyküsü değil. Daha çok konut alırken hani o parlak ilanların arkasında neler olabileceğini gösteren bir vaka analizi gibi. Kaynağımız da net bir şekilde uyarıyor zaten. Konut almadan önce her söylenene inanmayın. Biz de bu uyarıdan yola çıkarak bu binadaki durumu sizin için katman katman inceleyeceğiz.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Şöyle bir bakınca bina fena durmuyor aslında, değil mi? Kaynakta diyor ki dört katlı, çatıda dubleksler var, asansörlü, kapalı otoparkı bile mevcut. Yani modern bir yapı. Ama galiba işin rengi biraz derine inince değişiyor.
Kesinlikle öyle. İşte bizim amacımız da bu. Yüzeyin altını biraz kazımak yani. Parsel bilgilerinden tapu kayıtlarına, dairelerin içindeki o küçük ama önemli detaylardan piyasadaki ilan karmaşasına kadar her şeye bakacağız. Neden bu daireler bu kadar uzun süredir alıcı bulamıyor? Bunu anlamaya çalışacağız. Bu süreç bir evin değerini etkileyen, bazen görünen, bazen de ustaca gizlenen şeyleri ortaya çıkaracak.
Peki, en temelden başlayalım. Arsa ve bina bilgileri. Ne diyor analiz? Arsa üç yüz seksen yedi metrekare civarı sanırım.
Evet, üç yüz seksen yedi virgül yirmi bir tam olarak ve muhtemelen arsanın tamamı bina için kullanılmış, tahmin bu yönde. Buradan yola çıkarak mesela birinci kattaki bir iki plus bir için e, brüt alan doksan yedi metrekareye yakın, neti de seksen civarı olabilir diye hesaplanmış. Ama bunlar tabii ki kaba hesaplar, yani mimari proje olmadan kesin konuşmak zor.
Anladım. Binanın genel özellikleri peki? Yapım yılı belli mi?
Yapım yılı net değil maalesef ama dört katlı olduğu, çatıda dublekslerin olduğu kesin. Asansör, kapalı otopark, doğalgaz kombi gibi özellikler var. Standartlar yani. Kayıtlara göre toplam on dokuz bağımsız bölüm görünüyor. Yani on dokuz ayrı tapu var. Zemin ve birinci katta dörder daire, ikinci kat ve çatıda altı dubleks. Bir de ilginçtir, bodrumda beş mesken görünüyor. Ve en önemlisi kat mülkiyeti kurulmuş her dairenin tapusu ayrı. Buraya kadar her şey normal gibi.
Ama işte tam burada ilk ciddi sorunla karşılaşıyoruz, değil mi? Analizde kritik bir nokta var. Resmi parsel sorgu bilgilerinde, yani devletin kayıtlarında binanın üçüncü katı yokmuş. Bu nasıl olabilir? Bina orada duruyor ama kayıtlarda yok mu yani?
Aynen öyle. Bu çok, çok önemli bir detay. Analizi yapan uzman bunun büyük ihtimalle kat irtifakı kurulurken Hani tapu işlemleri yapılırken bir numarataj hatası yapıldığını düşünüyor. Yani basitçe katlar veya daireler yanlış numaralandırılmış resmi belgelerde. Kulağa basit bir hata gibi gelse de sonuçları ciddi olabilir.
Ne gibi mesela? Ne olur yani üçüncü kat kayıtta görünmüyorsa?
En basitinden konut kredisi kullanmak istediğinizde banka bunu fark eder ve kredinizi onaylamayabilir. Çünkü tapuyla binanın fiziksel durumu uyuşmuyor, banka için bu bir risk. Tabii ki bu hata düzeltilebilir. Bir harita mühendisiyle anlaşıp masraf yapıp düzelttirilebilir. Ama bu hem zaman alır hem de eee, epey bir maliyetli olur mülk sahipleri için.
Anlıyorum. Yani alıcı için hem ekstra masraf hem de bir sürü uğraş demek bu. Belirsizlik de cabası. Peki başka bir risk var mı bu tapu meselesiyle ilgili?
Var tabii. Bu numarataj karışıklığı varsa dairelere ait arsa paylarının da doğruluğunu kontrol etmek şart. Arsa payı o arsadaki sizin hakkınız demek. Tapuda yazar. Hatalı numarataj, arsa payları da yanlış hesaplanmış olabilir demek. Düşünün, size tapuda bodrum kat on beş numara satılıyor ama aslında gösterilen daire fiziksel olarak üçüncü kattaki on beş numara. Bu hem yasal hem de maddi olarak büyük bir risk. Çok dikkatli olmak lazım.
Gerçekten karmaşık ve riskli bir durummuş. Bu tapu belirsizliği bile tek başına caydırıcı olabilir yani. Peki tapuyu bir kenara koyalım şimdilik. Dairelerin içine bakalım biraz. Farklı tipler var demiştiniz. iki plus birler, dubleksler.
Evet evet, iki plus birler var. Bir de üç plus bir, dört plus bir, hatta beş plus iki gibi bayağı büyük dübleksler planlanmış farklı ihtiyaçlara göre. Ancak özellikle bu dublekslerle ilgili e, kaynağın fotoğraflardan fark ettiği çok kritik bir fiziksel engel var. İlanda asla göremezsiniz bunu. Üst kata çıkan merdivenler. Çok dar görünüyor.
Dar merdiven mi? Yani ne kadar sorun olabilir ki bu?
Şöyle düşünün, yeni evinize taşınıyorsunuz, büyük bir koltuğunuz var ya da yatak bazanız. Eğer merdiven gerçekten darsa bu eşyaları yukarı çıkarmak imkansız olabilir. Ciddi problem. Kaynakta da belirtilmiş, büyük eşyaların o merdivenlerden geçmesi çok zor diyor. Bu taşındıktan sonra fark edilecek ve hayat kalitesini düşürecek bir şey. İlanda lüks dübleks yazıyor ama bu detay yok.
Vay canına, bu akla gelmeyebilir ama gerçekten çok büyük sorun olurmuş, eşyanı eve sokamamak. Peki hem bu tapudaki ciddi sorun hem dublekslerdeki merdiven meselesi, piyasadaki ilan durumu nasıl? Bu sorunlar yansımış mı ilanlara?
İşte orası tam bir curcuna. Kaynağın piyasa analizi yani C M A kayıtları inanılmaz bir tablo çiziyor. Bu daireler çok uzun zamandır ilanda ve bilgilerde akıl almaz tutarsızlıklar var. İşin garibi tam yirmi dokuz farklı emlak ofisi tarafından listelenmiş bu daireler ve çoğu zaman bilgiler birbirini tutmuyor.
yirmi dokuz mu? Farklı emlakçı? Bu normal bir durum mu? Neden bu kadar farklı bilgi var ki?
Bu ya mülk sahibinin çok fazla yere yetki verdiğini ya da e, emlakçıların yetkisiz ilan girdiğini düşündürüyor. Sebep ne olursa olsun alıcı için tam bir kafa karışıklığı yaratıyor bu durum. Mesela birinci kattaki bir iki plus bir daireye bakalım. Ağustos iki bin yirmi üçte iki nokta yedi milyon T L'den girilmiş ilk. Sonra fiyat bir inmiş bir çıkmış bir nokta iki, iki nokta dokuz, üç, üç nokta beş hatta üç nokta yetmiş beş milyon T L. Dans etmiş resmen fiyatlar. Ve en çarpıcısı bu daire tam yedi yüz seksen beş gün ilanda kalmış.
yedi yüz seksen beş gün mü dediniz? İnanılmaz, iki yıldan fazla bir süre bu. Bu bile tek başına dur bakalım burada bir iş var dedirtiyor.
Aynen öyle. Fiyatlardaki bu oynama ve bu kadar uzun süre satılamaması zaten şüphe uyandırıyor. Peki ya dairenin özellikleri, metrekare, yapım yılı gibi bilgiler, orada durum nasıl?
Orada da mı tutarsızlık var?
Hem de nasıl? Aynı birinci kat dairesi için brüt metrekare yüz yazan da var, yüz otuz beş yazan da. Net metrekare seksen beş diyen de var, yüz otuz diyen de. Yapım yılına gelince kimi iki bin yedi demiş, kimi iki bin yirmi iki. Yani en temel bilgilerde bile bu kadar fark var. Hangi bilgiye güveneceksiniz? İmkansız. İlanların güvenirliliği sıfır.
Anlaşılan bu kafa karışıklığı sadece birinci katla sınırlı değil. Diğer katlarda da benzer bir tablo mu var?
Genel olarak evet, pek farklı değil. Mesela ikinci kattaki iki plus birlerde de benzer fiyat oynamaları var. Metrekare bilgileri yine farklı. Brüt doksan beş yüz yirmi beş arası, net seksen beş yüz yirmi arası. Yapım yılları yine tutarsız, iki bin on üç iki bin yirmi üç arası. Onların ilanda kalma süresi biraz daha az, ortalama yüz kırk dokuz gün civarı ama bu bile normalin üzerinde. Hatta o tapuda görünmeyen üçüncü kattaki daireler bile ilanlarda üç plus bir olarak listelenmiş. Bu da ayrı bir çelişki.
Peki ya en üst kat? Dupleksler, o meşhur merdiven sorunu olan büyük daireler.
Orada da durum benzer. Mesela beş plus bir ya da beş plus iki olarak ilana girilen dubleksin fiyatı altı yetmiş beş milyondan dokuz nokta dokuz milyona fırlamış kısa sürede, sonra biraz inmiş. Bu dairede beş yüz altmış sekiz gündür ilanda, neredeyse iki yıl. üç plus bir dubleks var, o da yaklaşık iki yıldır farklı farklı fiyatlarla piyasada. dört plus bir dubleks ve hatta dördüncü katta dubleks olmayan bir iki plus bir daire daha var listelenen, onlarda da aynı hikaye. Metrekare tutarsızlıkları, yapım yılı farklılıkları, uzun ilan süreleri, kısacası hangi daireye bakarsanız bakın tablo aynı. Tutarsızlık, değişen fiyatlar ve satılamama durumu.
Bu kadar farklı veri, farklı fiyat, farklı metrekare gerçekten yorucu. Bir alıcı olarak bu bilgilerin içinde kaybolmamak işten değil.
Bu karmaşa bile tek başına alıcıyı kaçırmaya yeter herhalde.
Kesinlikle güven bırakmıyor ki ortada. Benden ne saklanıyor acaba diye düşünür insan. Bu kadar çok emlakçının farklı bilgi girmesi, belki de kimsenin mülkü tam olarak bilmediğini ya da sorunları bilerek görmezden geldiğini düşündürüyor.
Peki, bunca olumsuzluğun arasında hiç mi iyi bir şey yok bu binayla ilgili? Analizde dikkat çeken olumlu bir detay var mı?
Var. Küçük ama ilginç bir not düşürmüş kaynağımızda. Binanın dış cephesi Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Estetik Kurulu'ndan onay almış. Dama taşı gibi benzersiz bir yapı olarak tanımlanmış. Belki de bunca sorunun ve belirsizliğin ortasındaki tek net ve pozitif şey bu mimari detaydır.
Hmm, anladım. Estetik olarak değerli olması güzel tabii ama sanırım bu diğer o ciddi sorunları örtmeye yetmiyor. Peki, tüm bu parçaları birleştirdiğimizde analiz yapan uzman, yani Arif Minak, nasıl bir sonuca varmış? Neden satılamıyor bu daireler? Ana sebepler neymiş?
Sonuç aslında çok net ve iki temel nedene dayanıyor. Birincisi pratik sorunlar. Özellikle o duplekslerdeki dar merdivenler gibi günlük yaşamı etkileyen fiziksel engeller, eşya taşıma zorluğu gibi. İkincisi ve belki de daha önemlisi yasal ve finansal sorunlar. Yani tapudaki o ciddi numara taş hatası ve bunun yarattığı belirsizlik. Uzman emlakçıların muhtemelen bu tapu sorununu alıcılara açıkça söylemekten çekindiğini, bunun da satışı engellediğini düşünüyor. Çünkü bu sorun hem kullanım konforunu hem de mülkün yasal durumunu, kredi çekme potansiyelini doğrudan baltalıyor.
Anlıyorum. Öyleyse Eskişehir Akarbaşı'ndaki bu bina bize çok önemli bir ders veriyor aslında. Dışarıdan bakınca modern, çekici görünüyor ama işin içine girince tapu hataları, fiziksel engeller, piyasadaki bilgi kirliliği gibi ciddi sorunlar çıkıyor karşımıza. Bu da dairelerin neden yıllardır alıcı bulamadığını gayet iyi açıklıyor.
Kesinlikle. Ve bu vaka kaynağın başındaki o uyarıyı tekrar hatırlatıyor. Konut almadan önce her söylenene inanmayın. İlanlardaki o güzel fotoğraflar, parlak sözler sizi yanıltmasın. Arka planda gözden kaçırdığınızda başınızı çok ağrıtacak, belki de çözümü zor sorunlar olabilir. Bu yüzden sadece gördüğünüzle değil, göremediğinizle de ilgilenmek lazım. Kapsamlı araştırma yapmak, doğru soruları sormak, özellikle resmi kayıtları, tapuyu didik didik incelemek şart. Yüzeydeki pırıltıya aldanmamak gerek.
İşte tam bu noktada, bu detaylı incelemenin ardından sözü size bırakmak istiyoruz. Bir emlak ilanıyla karşılaştığınızda oradaki bilgilere ne kadar güveniyorsunuz? Kendi ev arama sürecinizde veya duyduklarınızda ilanda yazmayan ama sizin için alım kararını tamamen değiştirecek, hatta anlaşmayı bozacak ne gibi görünmez detaylarla karşılaştınız? Sizin için o kırmızı çizgi nedir? Yüzeyin altındaki o kritik pürüzler neler olabilir? Deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi duymak isteriz.